Merhaba arkadaşlar, mangala bir çeşit oyundur. Merhaba arkadaşlar, mangala bir çeşit oyundur. Bu arada benim adım İshak Şikakta. Mangala kırk sekiz taştan oluşuyor. Tabakları dizdik, evet görüyorsunuz. Her bir, her bir tabağımızda dört taş vardır. En sondaki boş tabaklarımız da bunlardır. Böyle tek tek diyoruz, alıp diziyoruz. Yetişmedi. Karşıdaki arkadaş şimdi oynuyor böyle.
Mantığı ne? Hepsinin buraya birikmesi mi?
Evet.
Tamam.
Karabiber deneyimizde mikropların temizlik ile nasıl temizlikle nasıl temizlik ile yok olacağını ispatlamaya çalıştık. Su, suya attığımız karabiberleri normal dokunduğumuzda deterj normal dokunduğumuzda hareket etmezken deterjanla dokunduğumuzda dağılır.
Bakalım. Deterjanımız burada.
Önce deterjan mı?
Hı hı. Evet, karabiberlerin kaçtığını gözlemledik.
Karabiberlerin kaçtığını gözlemledik. Merhaba arkadaşlar, yap, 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 yaptığım, yaptığımız yaptığımız el maket el maketinde elin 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 eklemler sayesinde nasıl hareket ettiğini anlatmak istedik.
Yapay. Yapay.
Bakalım maketine.
Yumurtayı mum alevine tuttuğumuzda yumurtanın etrafında oluşan siyah tabaka karbon oluşturur. Yumurtayı suya attığımızda üzerindeki karbon suya karşı koyarak yumurtanın etrafında hava tabakası oluşturur. Böylece dışarıdan baktığımızda gümüş rengini görürüz.
İçine su doldurduğumuz kabı ters çevirdiğimizde dökülme, e, boşluk kalmazsa ya da dalgalanmazsa dökülmeyecektir. Bunun nedeni hava basıncının
Yavaş.
havanın yaptığı basınç fazla olduğu için su dökülmez.
Evet, içerisinde su var ama dökülmedi. Dökülmesi için ne yapmamız gerekiyor?
Ve dokunduğumuzda dökülür.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İlhan, soyadım Ahmet, altı A sınıfındayım. Ben güneş ve ay tutulmasını size anlatmak istedim. Bu etkinliğimizde güneş ve ay tutulmasını modelledik. Güneş ve ay tutulması gerçekleşebilmesi için güneş ve ay aynı düzenleme üzerinde bulunması gerekir. Ee, dünya güneşin arasında, dünya güneş ve ayın arasına girdiği zaman ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer ve güneş tutulması gerçekleşir.
Maketimiz nasıl?
Böyle. Sonra ay tutulmasına geçtik. Ee, ay tutulması gerçekleşebilmesi için dünya güneş ve ayın arasına girdiyse ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer ve güneş tutulması ve ay tutulması gerçekleşir.
Güzel.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Vasfi Çiçek, altı B sınıfına geliyorum. Bayatlar yumurtanın içerisinde boşluklar oluşmaya başlar. Arkadaşlar bu sebeple yumurtanın yoğunluğu azalır ve suyun üzerine çıkmaya başlar.
Şu anda hangisi daha taze, hangisi bayat?
Bu taze arkadaşlar. Bu bayat, bu da taze arkadaşlar.
Tamam. Bu neden bayat peki? Nasıl anladık bunun bayat olduğunu?
Dibe battığı için.
Uç kısmı aşağıda, geri kalan yeri yukarıda olduğu için.
Merhaba arkadaşlar, ben Simge Çiçek. Şimdi size bu lazer ışığına yansıttığımda görebilir misiniz?
Bakalım. Evet, lazer ışığı buradan görünüyor.
Ben bu engeli koyduğumda göremezsiniz. Siz bakın şimdi görebilirsiniz.
Bakıyorum. Evet, engel konmasına rağmen hala görünüyor. Sebebi nedir?
Çünkü düz aynalar birbirlerine ışınlarını yansıyarak görmemizi sağlar. Periskop ce- e, savaş zamanlarında cepheden çıkmadan da karşı tarafı görebilirsin. Biz de bu periskopumuzu sergimizde tasarladık.
Tamam, teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Simamur Güzel Akçakaya. Ee, ben Simamur Güzel Akçakaya. Bu oyunda kolaylık olsun diye bu ikisini çıkartıyoruz. Şöyle koyalım. Bu oyunda hiçbir zaman şöyle yapılmamalıdır. Küçük diskin üzerine büyük disk konulmamalıdır. Çünkü oyun bozulur öyle. Böyle koyulursa oyun tamamlanır.
Tamam, yani her zaman altta büyük disk, üstte küçük disk mi olacak?
Evet.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Yapacağımız et nişasta ve su suyun gücü. Nişasta sert bir cisim uygulamamızda elinin içine batmadığını görürüz fakat elimizde sakin elimizle bastırdığımızda sert bir cisim olduğunu görürüz. Fakat elimizle serbest bıraktığımızda sıvı bir akışkan, akışkana dönüşür. Biz
Tekrar yapabilir miyiz?
yaptığımızda bir akışkan dönür, biz bunu bir bataklığa benzetebiliriz.
Sıktığımızda nasıldı?
Sıktığımızda sert bir cisme dönüşür. Sert şeye dönüşür. Fakat serbest bıraktığımızda bir akışkan olabilir.
Tamam.
Buna bataklığa benzetebiliriz.
Teşekkür ederiz. Oğlum. Evet, mor lahana deneyindeyiz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İsmail Çiftçi. Ee, mor lahana doğal bir asit baz ayracıdır. Ee, getirdiğimiz malzemelerle lahana suyuyla karıştırdığımızda e, kırmızı tonların asit mavi baz olduğunu göreceğiz.
Normalde lahana suları bu renkte. Biz şimdi asit ya da baz damlatıyoruz. Damlatalım.
Evet, karıştıralım damlattıktan sonra da. Onunla döktüğünüz şeyle karıştırın. Limon suyunu ve sütü de dökebiliriz. Onu Tamamdır, renk değişimi oldu. Sütü deneyelim. Tamamdır, yeterli. Buna da çamaşır suyunu deneyelim. Yeterli. Güzel. Başlangıçta aynı renk olanlar sonradan hepsi renk değiştirdi. Güzel.
Bu oyunda denge, dikkat ve pratikliği geliştirdik. Bilyeyi bunun üzerine koyuyoruz. En uzun süre oyunda tutan kazanıyor.
Güzel. Maketini göster bir. Bilye buradan hareket edip uca geldiği zaman maketini açıyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Enes, soyadım Çıtırık, altı B sınıfından katılıyorum. E, projemin adı e, bebek bezini atma, susuz bırakma. E, bebek bezlerini doğaya attığımız zaman bitki be, bebek bezlerini doğaya attığımız zaman bitki susuz bırakmaktadır. To, bit, suyu suyu bitkiden çekerek bitki susuz bırakmaktadır. Bu bezleri doğa... Bir daha yapalım. Merhaba arkadaşlar, ben e, Enes, adım Enes, soyadım Çıtırık, altı B sınıfından katılıyorum. Projemin adı e, bebek bezlerini atma, susuz bırakma. Bebek bezlerini doğaya attığımız zaman e, bitkinin ihtiyaç duyduğu suyu topraktan emerek bitki susuz bırakmaktadır. Bitki susuz bırakmaktadır.
Bakalım. İçerisine su koyduk bardağın. Biraz bekliyoruz. Biraz bekliyoruz. Ters çevirdiğimizde içinden su dökülmüyor. Bunun sebebi ne?
Bebek bezlerinin çok emici olduğu için suyu içine...
İçerisine bebek bezi yerleştirdik. Suyu emiyor ve tekrar ters çevir. Suyun dökülmemesini sağlıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, uçan kalem yaptım. Bu düzenimizde şey e, yap bu düzenimizde
Mıknatıslardan mı yardım aldın?
mıknatıslardan yararlanarak e, birbirini itme ve çekme kuvvetinden yararlanarak e, düzenek hazırladık.
Düzenek hazırladın. Düzeneğini göster bize.
Aynen şöyle bakalım. Kalemimiz havada duruyor. Hatta çevirebiliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Benim deneyimi yakmayan su. Şırın...
Şu anda bu hemen hemen elli derecede bir su.
Evet. Şırınganın içine hava girmemesine rağmen hacmi arttığı için basıncı azalır. Suyun buhar basıncı şırınganın içindeki basınca eşit olduğu zaman şırınganın içerisinde e, su kabarcıkları oluşmaya başlıyor. Şöyle.
Evet, kaynıyor gibi bir görüntü oluşturuyor değil mi?
Evet. Şöyle.
Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere yapay kalp anlatacağım. Öncelikle eee, bir kaşık kimyasal koyuyoruz buraya.
Bu kimyasalı nereden aldın?
Eee, bir maddeyle, bez bir maddeyle, beze, bebek madde bezinden aldık.
Bebek bezlerin içinden.
Buraya bir kaşık koyuyoruz. Sonradan bir yudum su koyuyoruz.
Evet.
Sonra eee, karıştırıyoruz. Ne kadar kimyasal madde koyarsak, mesela biraz daha koyuyoruz. Ne kadar bebek bezi kimyasal madde koyarsak böyle
Biraz su ekleyelim bence İbrahim ona. Tamam. Şimdi sadece karıştır.
böyle karıştırma oluyor.
Aynen iki kaşık kadar attık ama orada hemen hemen üç dört kaşık kadar kimyasal birikti değil mi?
Aynen. Böyle karıştırma oluyor.
Karıştırdıkça da emmeye devam ediyor.
Evet. Gördüğünüz gibi karıştırma.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba arkadaşlar, bu maketimizde fiziksel dengeyi ispatlamış olduk. Normalde ipler üzerine konan cisimleri taşıyamaz ama biz iplerin gelmesinden gelmesinden.
Hı hı, bakalım maketin nasıl? Normalde dengede durmaz ama ipler sayesinde dengede duruyor. Tekrar boz, tekrar yap. Evet. Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Bu Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bu maketimizde güneş yakıtlarına göre gezegenlerimizi sıraladık. Güneş yakınlıklarına göre gezegenlerimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Gü- Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Teşekkür ederiz.
Ee, hazırladığımız deterjanlı su karışımına çakmak gazını sıktığımızda e, gazdaki e,
Gazın köpüklerin içerisine gaz doluyor.
gazın içindeki e, köpüklerin içinde da, e, gaz doluyor. Aslında yanan ellerimiz değil, köpüklerin içindeki gazlar.
Nasıl yapıyoruz? Bir yapalım. Önce elimizi ıslatıyoruz değil mi?
Yeterli. Elimizi komple ıslatıyoruz. Bileklerimize kadar, hatta kollarımızı bile. Saçlarımızı geri atalım biraz. Biraz da geri çekiyorsun. Köpüğümüzü az alalım. İçeride olduğumuz için az yaksın. Geri çekil. Çok geri çekil. Tamam, teşekkür ederiz.
Bu deneyimizde karbon kumdan çıkarak ayrışır ve yılana benzer bir görüntü oluşur.
Önce kum kattık. Yeterli bence bu kum. Zippo'yla ıslatıyoruz, değil mi? Çok ıslatıyoruz. Zippo'yla. Tamam. Karıştırıyoruz. Tamam, yakalım. Naylonu çekiyoruz buradan. Bunun içerisine koyduğumuz şeyin oluşması için biraz beklemek mi gerekiyor? Tamam, o zaman diğer deneye geçelim. Bu biraz yansın burada.
Merhaba arkadaşlar. Ka- kaybolan para deneyinde ışığın kırılmasından yararlandık. Cismi görebilmemiz için, cismi görebilmemiz için ışık gereklidir. Işık havadan suya ulaşınca kırılır. Bu sayede para kaybolmuş gibi görünür.
Şu anda ikisinde de parayı görüyorum. Şu an ondaki para kayboldu.
Şu para da.
Buradaki parayı aynen görebiliyorum ama buradaki para görünmüyor. Bunun sebebi neydi?
Çünkü gördüğünüz gibi para bunun içinde fakat para altında.
Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar, ee, benim adım Zeynep Fatih İncelen Çeker, altı B sınıfından katılıyorum. Ee, e, deneyim aynı, e, konum aynı evreleri. Aynı evreleri Güneş ve Dünyanın konumuna bağlı olarak bağlı olarak değişkenlik gösterir. Ay Dünyanın etrafında hareket ederken ayın parlak kısmı ayın parlak kısmı e, farklı açılarda görülür. Bunlara ayın evreleri denilir. Ayın dört ana, dört de ara evresi vardır. İşte yeni ay, dolunay, ilk dördüm ve son dördüm.
Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Ben bu ben Abdülbaki Çıtır. Buradan Bu sergide kağıt katlama sanatı olan origamilerimizi gösteriyoruz. Origami bir kağıt katlama sanatıdır. Bu bir Japon tapınağında olmuştur. İki çocuk tarafından e, dünyada ilk yapılan origami ku origamisidir. Bir tapınak süslemesi için yapılmıştır. Bu bunu yaparken de kağıt olarak bitki özlerinden yaptıkları kağıda benzer maddeyi kullanmışlardır.
Neler var şu an burada?
Gördüğünüz gibi bu bir tuzak origamisidir. Elinizi yakalar.
Evet, elini yakaladı.
Bu bir helikopter origamisidir. Ben biraz yukarı getirebilirim. Hocam biraz
Bir daha yapalım. Şöyle geniş alayım seni tekrar. Arkadan yap istersen yere kadar düş.
nereden yapayım ben? Siz biraz geleyim mi?
Tamam. Tamam. Evet, helikopter gibi oldu. Başka nelerimiz var?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, origami üç şeye ayrılır. İlk düzey, orta düzey, zor düzey. Şimdi bu gösterdiklerim üçüsü de zor düzeydedir. Bu gösterdiklerim ise orta düzeydedir. Bunlar ise kolay düzeydedir.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Burada e, göz yanılma de, de, deneyimiz var. Burada iki çubuğumuz var. Hangisi daha uzun sorumuz olacak ve biz de hangisi daha uzun sorusunu.
Bakıyorum. B daha uzun görünüyor.
Evet, biz de burada ölçüsünü yapacağız ve ikisi de aynı boyda çıkıyor. E, B'ninkini A'nın yerine getirdiğimizde aynı kalıyor ya da A'nınkini B'nin yerine getirdiğimizde gene aynı kalıyor.
Güzel. Burada da başka eğri mi düz mü çizgilerin olduğu var, değil mi?
Burada eğri mi düz mü sorusunu.
Eğri görünüyor. Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi, sebebi kar, kareler de birbirine far, düz olmadığı için böyle olur.
Hı hı. Burada bir de ok işaretleri var. Bunun sorusu nedir?
Bunun sorusu çubuğu hangisi daha uzun olduğunu.
Hangisinin orta çizgisi daha uzun duruyor?
Evet.
Bununki görsel olarak daha büyük duruyor.
Evet. E, şimdi yine daha önce yaptığımız gibi yine ölçümüz, ölçümüzü yapıyoruz ve ikisi de aynı boyda çıkıyor.
Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar, adım Hayri Nisa, soy ismim Işık Akdoğan. Ee, Newton renk çarkını yapmıştık. Newton beyaz ışığın diğer renklerden oluşturduğunu ispatlamak için e, ispatla, e, Newton'un renk çarkını yaptık. Çarkı hızlı döndürdüğümüzde beyaz göründüğünü gözlemleyeceğiz.
Evet, rengarenk çarkımızı çeviriyoruz. Beyaza yakın bir görüntü elde ediyoruz. Tam beyaz olmamasının sebebi neydi?
Ee, bizim kartonumuzun tırtıklı olması.
Aynen, kartonun yüzeyinin biraz daha pürüzlü olması engelliyor tam beyaz olmasını. Ama beyaza yakın bir görüntü elde ediliyor. Oldu mu deneyimiz? En sonunda karbon yılanı mı elde ettik? Tamam, teşekkür ederiz.